Bugün yirmi x potansiyele sahip bir projenin incelemesiyle karşınızdayım. Bugün sizlere LimeWire'den ve onun yeni ürünü olan BlockNode'dan bahsediyor olacağım ve neden yirmi x dediğimi bu videonun sonunda sizler de çok iyi anlayacaksınız. O yüzden lafı uzatmadan hızlıca videoya geçiyoruz. Şimdi birçoğunuzun aslında LimeWire'ın ne olduğunu iyi bildiğini biliyorum. Çünkü bizler bir dönem bu platformları çok sık kullandık ve buradan çeşitli dosya transferlerini gerçekleştirdik. Oyunlarımızı, müziklerimizi, videolarımızı bu platformlar aracılığıyla indirdik veya da transfer ettik. Dolayısıyla günümüzde çok aktif olarak kullanılmıyor gibi gözükse de hala ciddi bir kullanıcı sayısı var. Şu anda güncel rakamlara göre beş milyon üzerinde kullanıcı sayısı ve stoklanmış veri olarak da dört yüz terabaytlık bir veri söz konusu. Yani hala kullanılabiliyor ve şu anda da aslında çok tercih ediliyor. Özellikle dört gigabayta kadar olan transferleriniz burada ücretsiz ve aynı zamanda burada yüklediğiniz bir şeyi artık yapay zeka tools'larıyla editleyebiliyorsunuz, öyle paylaşabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var ama bugün ben size LimeWire'den bahsetmeyeceğim. Şimdi LimeWire bir ekosistem ve bunun bir token'ı var. Oralara değineceğim ve barındırdığı potansiyelleri dokunacağım ama burada daha da önemli bir şey var. Bunlar yeni bir şey çıkartıyor ve cidden bu çığır açabilir. Bakın burada ürünleri arasında artık BlockNode var. Buraya geçiş yaptığımızda bizi bir sunucu görseli karşılıyor. Çünkü BlockNode aslına bakarsanız merkeziyetsiz bir depolama çözümü ve LimeWire tarafından destekleniyor. Burada yazdığı gibi kurumsal düzeyde bu hizmeti verebildiklerinden ve S üç entegrasyonlarının olduğundan bahsetmişler. S üç de aslında şu anda dünyayı domine eden, Fortune'un top yüz ve top beş yüzüne hizmet veren, oranın yüzde doksanını domine eden aslında Amazon Web Service ve Google Cloud'un altyapısı. Dolayısıyla siz bugün şirketinizde Amazon Web Service ya da Google Cloud'dan hizmet alıyorsanız çok kolay bir şekilde bu tarafa verilerinizi taşıyabiliyorsunuz. Ekstra bir külfet ya da maliyet çıkmıyor ve merkeziyetsiz tarafa geçmenin avantajı şu, güvenlik anlamında hazır yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Şimdi merkezi tarafta verilerinizi aslında Amazon Web Service ya da Google Cloud'a teslim ediyorsunuz ve oradaki sunuculardaki bir problemde aslında bu verilere ulaşamıyorsunuz. Geçmişte biz bu tarz olayları yaşadık, hatırlayın. İşte biz sosyal medyalarının da aslında altyapıları Amazon Web Service gibi platformlarda tutuluyor. Zaman zaman biz bunlara ulaşamadığımız şeyler oldu. Dolayısıyla merkezi tarafta işler şöyle yürüyor. Dosyalarınız bölünüyor, şifreleniyor ve ayrı ayrı validatörlere gönderiliyor. Dolayısıyla bir saldırı anında tüm verinizi kaybetmektense belki de küçük bir veriyi kaybederek geri kalan verilerinizi kurtarabiliyorsunuz. O yüzden güvenlik anlamında merkeziyetsiz taraf burada önem kazanıyor. Çünkü bu merkeziyetsizlik kavramının içini çok boşaltıyoruz ama bulut depolama sistemlerinde bu son derece önemli bir konu. Diğer bir yandan konuşmamız gereken konu ise S L A konusu. S L A'yı da aslına bakarsanız servis hız garantisi gibi düşünebilirsiniz. Web ikide bunu aslında şirketler size vaat eder, bu garantiler yani. Burada ise merkeziyetsiz tarafta validatörler garantiliyor. Dolayısıyla buradaki hız problemi vakası da yaşamıyorsunuz merkeziyetsiz tarafa geçerken. Bu da önemli çünkü ileride merkeziyetsiz rakipleriyle karşılaştırdığımızda bunun ne kadar önemli olduğunu siz de anlayacaksınız. Kabaca böyle yani S üç entegrasyonu var. Kurumsal bir hizmet verebiliyor. Altyapı değişikliği gerektirmiyor ve hız konusunda bir çekinceleri yok. Ayrıca Web ikide olmayan bazı güvenlik avantajları da merkeziyetsiz tarafa geçtiğimiz için ortaya çıkıyor.
Burada detayları da var. Bu white paper tarafına girerseniz çok daha fazla detayına ulaşabiliyorsunuz ama öncesinde şu rakiplerden bir bahsetmekte fayda var. Önce Web iki ile başlayalım. Videonun sonuna doğru Web üç rakiplerine bakıp fiyat analizimizi gerçekleştirelim. Web ikide şu anda dediğim gibi Amazon Web Service başlı başına aslında bakarsanız e, Fortune'un Top yüz ve Top beş yüz şirketinin yüzde doksanını domine ediyor. Bunlar arasında Apple var, Walt Disney var, Netflix var, McDonald's var. Dolayısıyla çok büyük isimler var ve bunlar sadece Amazon Cloud'la çalışıyor. Yani diğer bir yandan şuradaki görsele bakacak olursanız da bu piyasayı kimlerin domine ettiğini görürsünüz. Yani sadece Amazon Web Service gördüğünüz gibi yüzde otuzuna, Google Cloud'da yüzde on ikisine sahip. Bu ikisinin üzerinde durmamın tek sebebi bu ikisinin aynı altyapıyı kullanıyor olması. Dolayısıyla bizim BlockNode'a geçerken de altyapı anlamında bir problem yaşamayacak oluşumuz. Şimdi white paper tarafına dönecek olursak burada aslında marketle alakalı bazı önemli şeyleri paylaşmışlar. Bakın şu anda global bulut depolama marketinin şu anda yüz otuz iki milyar dolarlık bir büyüklüğe ulaştığından bahsetmişler ve iki bin otuz ikide bunun altı yüz otuz dokuz milyar dolara ulaşacağından bahsediyor. Çok çılgın bir rakam ve burada yüzde yirmi bir nokta yedilik bir büyümeden bahsediyoruz ki bu sadece Web iki ayağı. Web üç oldukça yeni olmasına rağmen orada da yüzde yirmilik bir büyüme bekleniyor ve bunların hepsi bu ekosistemde tek bir token'la gerçekleşecek. O da LimeWire token. Şu anda bu bahsettiğim BlockNode hayata geçmiş durumda değil. iki bin yirmi beşin sonuna, iki bin yirmi altının başına, yani oralara denk gelecek bir şekilde hayata geçmesi planlanıyor ve bazı avantajları var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bir kere bu ekonomik bir yöntem, hızlı bir yöntem, daha güvenli bir yöntem ve rakipleriyle karşılaştırdığımızda da kurumsal düzeyde hizmet verebilen ender projelerden biri. Çünkü bakın burada Web iki ve Web üç rakiplerini görüyorsunuz. Bunlardan birçoğunu siz de tanıyorsunuzdur. İşte Filecoin gibi, Walrus gibi e, projeleri tanıyorsunuzdur. Buradaki farklar ne? Bakın merkezi konumunda olan iki tane projemiz var. Ana rakiplerimiz bunlar kesinlikle ama bugün biz sizinle beraber merkeziyetsiz olan Walrus'u da aslında burada karşılaştıracağız. Farklar ne? Bunlar merkezi yapıda, merkeziyetsiz yapıdayız. E, fiyatlar oldukça yüksek. Yani burada gigabyte başına aylık e, bedelden bahsediliyor. Bakın burada e, miktarlar aşağıdaki miktarlara göre son derece yüksek. Minimum e, depolama süresiyle alakalı bazı kısıtlamalar var. Bakın bu bizim rakiplerimizde yok. Bizde olduğu gibi ama diğer çözümlerde aşağı yukarı bunların olduğunu görüyoruz. Yine entegrasyon konusunda bakın biz full buradaki S üç altyapısına sahibiz. Diğer neredeyse hiçbiri sahip değil. Özellikle bu proje kısmen burada limitli bir şekilde sahip olduğunu, diğerlerinin olmadığını görüyoruz. Kendi özel altyapılarının olduğunu görüyoruz. Bu işleri zorlaştırıyor. Büyük bir kurumsal şirketi altyapı değişikliğine götürmek çok kolay bir şey değil. Ama siz o altyapıya sahipsiniz, işler çok kolaylaşıyor. O anlamda bu son derece önemli bir konu. Diğer bir yandan da kurumsal düzeyde hizmet verebilmek. Bakın burada kurumsal düzeyde hizmet verebilen nadir, hatta tek şu anda gördüğüm kadarıyla merkeziyetsiz bir proje olduğumuzu görüyoruz. Onun dışındakiler çoğunlukla kripto odaklı projeler olduğunu da söylemekte fayda var. Burada gözünüze bazı şeyler takılabilir. O şeylerden hızlıca üstüne geçelim. Bakın buradaki çözümler aslında bize nazaran bazıları daha ucuz gibi duruyor. Ama fark şu, bunlar kurumsal düzeyde hizmet veremiyor. S üç entegrasyonu yok ve tabii ki de Burada gördüğünüz gibi kripto odaklılar. BlockNode hem kripto hem de kurumsal düzeyde hizmet verebilecek konuda. Dolayısıyla bazı avantajları da var. Şimdi bizim Web üçte kendimize rakip görebileceğimiz tek proje takdir edersiniz ki Walrus ve Walrus hayatımıza iyi bir airdrop'la girdi. İyi de partnerleri var. Güzel de bir market cap değerine sahip. Doğrudan Sui tarafından destekleniyor. Güzel bir proje ama BlockNode'un potansiyeline sahip değil. Çünkü BlockNode adı üstünde kurumsal düzeydeki yatırımcılar için varken Walrus aslında sadece kripto projelerine odaklı bir depolama çözümü sunan bir altyapı sistemi. Dolayısıyla zaten vaat ettiğinin yüzde ellisiyle piyasaya çıkmış durumda ve düşük gecikme hızlarına sahip. Yani kurumsalların istediği o S L A'leri garantileyemiyor. Dolayısıyla S üç entegrasyonu yok. Düşük gecikmelere sahip. Biz gecikme istemiyoruz. En azından bu Amazon Web Service ve Google Cloud'la yarışabilmek istiyoruz. Haliyle bize bu anlamda rakip olabilecek konu değil ama teknik anlamda karşılaştırabileceğimiz şeyler var. Onlardan bir tanesi de market cap. Şimdi burada dikkat etmesi gereken birkaç konu var. Bunlardan bir tanesi Walrus'un nispeten yeni bir proje olması ve vesting periyotlarının devam ediyor oluşu ve buna rağmen market cap değerinin altı yüz milyon dolar civarında olduğunu görüyoruz. Ama LimeWire tarafına baktığımızda burada bizi otuz milyon market cap karşılıyor. Yani çok düşük arkadaşlar. Arada yirmi x'lik bir fark var. Yani bu BlockNode hayata geçerse bu fark çok hızlı bir şekilde kapanır. yirmi x olmasa bile cidden tatmin edici bir şeyle karşılaşabiliriz. Çünkü LimeWire'ın aslında grafiğine bakacak olursanız zaman zaman ciddi sıçramalar yaptığını da görebilirsiniz. Hadi ona da bir bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi projenin günlük grafiğine geldim ve günlük grafikte birkaç şeyi yorumlayabiliriz. Özellikle iyi bir açılış yaptıktan sonra fiyatın geri çekildiğini ve tekrar zaman içerisinde all time high seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Bence bu çok pozitif bir şey. Yok olup gitmemişler. Dükkanı kapatıp gitmemişler. Zaten böyle büyük bir markadan da böyle bir şey beklenmez. Ardından tekrar bir akümüle dönemi ve A I tools'ların entegrasyonuyla beraber tekrar bir sıçrama ve akabinde tekrar bir satış dalgası. Şu anda akümüle oluyor ama şöyle bir durum söz konusu. Bakın burada bir pozitif uyumsuzluk başlamış ve yakında bir N U T haberi var. Ayrıca biliyorsunuz altcoin'lerin canlandığı bir döneme, faiz indirimlerinin yaklaştığı bir sezona giriş yapıyoruz. Dolayısıyla teknik anlamda da pozitif durduğunu söyleyebilirim. Şimdi toparlayacak olursak bu adamlar dün piyasaya çıkmadı arkadaşlar. on on beş yıllık bir geçmişleri var. Hem veri depolama, veri transferi tarafında hem de işte kripto tarafında bir geçmişleri var. Dolayısıyla bir marka değerleri de var ve bu marka değerleriyle bir şey inşa ediyorlar. Dolayısıyla bu tarafta başarılı olma potansiyelleri de çok yüksek. Özellikle Web üç tarafında kurumsal düzeyde ve S üç altyapısında aslında hizmet verebilen başka bir Web üç projesi yok. Yani Walrus'a baktık. O da aslında kripto projelerine odaklanmış durumda ve altyapısı tamamen farklı. Yani bir Amazon Web Service'de çalışan ya da Google Cloud'da çalışan birini Walrus'a getiremezsiniz. Ama BlockNode eğer bu altyapıyı sağlayabilirse, ki sağlayacağını iddia ediyor, kolay bir şekilde buraya gelmek isteyebilirler. Çünkü bir, maliyetleri düşüyor. İki, güvenlik entegrasyonları artıyor. Daha güvenli bir hale geçiyorlar. Üç, aynı S L A hızını burada da alabiliyorlar. Dolayısıyla neden olmasın? Yani neden başarılı olmasın? Ve bunların hepsi Tek bir token'la yapılacak ve o token da şu anda listelenmiş durumda. Neredeyse hemen hemen her borsada var. Haliyle böyle bir fırsat barındırıyor. Dediğim gibi biz Walrus'la karşılaştırdık market cap değeri olarak ama çok daha iyi bir performans da görebilir. Çünkü biz biliyorsunuz iyi bir döneme giriş yapıyoruz. Özellikle faiz indirimleri artık kapıda. Eylül ayında Powell'ın artık bu kadar veriden sonra ben faizleri erteliyorum diyebileceğini zannetmiyorum. Dolayısıyla ben pozitif görüyorum. Böyle bir fırsat var. Bu fırsat ilginizi çekerse siz de kendi araştırmanızı yapıp değerlendirirsiniz. Son olarak çekilişten bahsedeyim arkadaşlar. Uzun dönemdir videolarıma çekiliş koyuyorum. Bu çekiliş de şöyle çalışıyor. İlk kırk sekiz saat içerisinde yorum yaparsanız aslında yirmi beş dolar kazanma şansınız oluyor. İlk kırk sekiz saat içerisindeki dört ya da beş kişi random olarak bu sayı artabilir. Yani yorum çok fazlaysa. E, yirmi beş dolar yolluyorum. Bu çekilişte aslında Telegram kanalımda canlı olarak yapıyorum. Dolayısıyla ilk kırk sekiz saat içerisinde proje hakkında olabilir, benim hakkımda olabilir, samimi görüşlerinizi içerebilir. Yorum yaparsanız da otomatikman bu çekilişe katılmış oluyorsunuz ve kazananları da yine sabit yorumlarda belirtiyor oluyorum. Dolayısıyla kırk sekiz saat sonra kazananları görmek için buraya geri dönmeyi de unutmayın. Evet dostlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.